Ahlaksız.
Sema abla.
Sen sus. Sen hiç konuşma Cengiz. Sen hesabını kendi ailene vereceksin ama bu konuşacak. Bu yılan bana bunun hesabını verecek.
Düşündüğünüz gibi değil.
Yani ne işin var burada? Gece gece otelde ne arıyorsun o zaman? Hı? Cevap versene. Çalışıyorum mu diyecektin? Ben ne yapsam ailem için mi yapıyorum diyecektin ha? Bu sefer hangi yalanı uyduracaktın acaba? Dilini mi yuttun? Hı? Yok değil mi? Bu sefer seni kurtaracak hiçbir yalan yok. Oğluma kızıyordum ama az bile yapmış sana be. Senin gibi bir kadını bir defa değil bin defa aldatsa haklıymış. Allah cezanı versin senin.
Yeter artık, yeter. Ben kocamı aldatmadım. Çok mu merak ediyorsun neden burada olduğumu ha? Anlatayım mı? Dinleyebilecek misin? Yüreğin kaldırabilecek mi duyduklarını ha?
Arzu, Arzu lütfen sakin ol.
Benim bir suçum yok. Benim hiçbir suçum yok. Ben bir şey yapmadım. Ben böyle olmasını istemedim.
Ne diyor bu, ne saçmalıyor?
Dünyadan haberin yok senin. Tehdit ediyorlar bizi, tehdit. Para istiyorlar. Her şeyi görmüşler, her şeyi. Ellerinde fotoğraflar var.
Ne fotoğrafı ya, ne diyor bu?
O gece olanların fotoğrafını, o gece biz orada Cengiz...
Biz hiçbir şey yapmadık Sema abla. Mahir'le Özlem'in fotoğraflarını çekmişler. Hem de çok uygunsuz fotoğraflar. Biz günlerdir Arzu'yla bu meseleyi çözmeye çalışıyoruz Sema abla. Ama maalesef bizle uzlaşmaya yanaşmıyorlar. Fotoğrafları basına sızdırmakla tehdit ediyorlar bizi. 2 milyon lira istediler.
Ne? 2 milyonlu?
Evet. Ve bu parayı vermeye mecburuz. Zaten iş ortaklarımız Rıza abinin ölümüyle tedirgin oldular. Her an sözleşmeleri iptal etmek için bahane kolluyorlar. Eğer böyle bir rezalet ortaya çıkarsa mahvoluruz. Bütün projelerimiz iptal olur.
Olmaz, olmaz tabii. Bu mesele ortaya çıkarsa rezil oluruz.
Biz Arzu'yla bu meseleyi çözeceğiz. Siz hiç merak etmeyin. Sizden ricam buradan gitmeniz. Bu insanlarla sizi muhatap etmek istemiyoruz çünkü.
Hayır, gitmiyorum tabii ki. O şantajı her kim yapıyorsa benim de söyleyecek iki çift lafım var ona.
Çek git artık. Hala neyi sorguluyorsun?
Sema abla. Sema abla. Hadi. Hadi gitsin artık, hadi. Merak etme, halledeceğiz biz.
Pekala, gidiyorum. Ama mutlaka bana haber vereceksiniz. Geldi.
Şimdi ne yapacağız Cengizciğim? Var mı bir planın?
Açsanıza kapıyı. Duydunuz mu?
Kapıyı açmamız lazım, gidecek.
Peki. Siz bilirsiniz. Anlaşma falan yok. Sonuçlarına katlanırsınız artık.
Sen hiçbir şeye karışma, tamam mı?
Para hazır mı?
Hazır. Konuştuğumuz gibi 2 milyon.
Bir dakika, bir dakika. O kadar kolay değil o iş. Biz bu 2 milyonu sokakta bulmadık. Bu paranın her kuruşunda benim kocamın alın teri var.
Sema abla sen karışma bu işe.
Ne münasebet canım? Benim ailemi tehdit ediyorsa eğer bana da hesap verecek. Sen kimi neyle tehdit ediyorsun? Ne varmış o fotoğraflarda bakalım?
Yeter, sorup durma artık.
Cevap ver. O fotoğraflarda bizi tehdit edebileceğin ne var?
Sana söylemediler mi ne olduğunu? Ben söyleyeyim o zaman. Oğlunla metresinin rezillikleri var.
Çok acil açmam lazım. Alo. Bak kimsin nesin bilmiyorum ama eğer bu parayı istiyorsan sen de bize yardım edeceksin. Şimdi dediklerimi harfiyen yapacaksın. Yoksa bizle beraber seni de yakarım. Hadi. Hadi al paranı git. Hadi.
Eyvallah. Geçmiş olsun.
Bu fotoğraflar nerede?
Buyurun. Yalnız göreceklerini için kaldırmayabilir ablacığım. Benden söylemesi.
Bana bak. Bas git. Burada işim bitti. Hadi.
Size iyi akşamlar o zaman. Kolay gelsin.